Arkadaşlar komşunun köte köpekleri yavru yapmış. Komşunun köpeklerine bakacağız şimdi. Şuradalar. Küçücükler daha yürüyemiyorlar bile. Şuradaki iki tane büyük var. İki tane büyük var. Bak şu büyüğün altında da küçükler var. Büyüğün altında küçükler var. Şu an onlar pek gözükmüyor. Büyük çıkarsa görebileceğiz. Evet. Şurada direkt. Küçücük de tüyden yürüyemiyorlar bile. Yani küçücükler. Tüylerden yürüyemiyorlar. Bobby de onları kıskanıyor. Hep havlıyor onlara. Anneleri de sinirleniyor Bobby'ye. Yapacak bir şey yok. Bobby sen bebekleri mi kıskanıyorsun? Neyse, videoya like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.